Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yakışıklı oyuncu Can Yaman'dan yeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Yakışıklı oyuncu Can Yaman İtalya'da e, günü günden daha da çok ünleniyor. E, ünlü oyuncunun hayranları günü günden artıyor. Nerede görseler kendisiyle fotoğraf ve video çekinmeyi eksik etmiyorlar. İtalya'da şu anda tatil yapan Can Yaman ayrıca e, diziye de hazırlanıyor. E, şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.